Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere son zamanların en popüler modeli olan böyle fileli baklava desen örneğimizi sizlere tarif edeceğim. Yapımı inanılmaz kolay ve keyifli. Örgü bilenler bakın bu aşamada bile modeli çok rahatlıkla yapacaklardır. Ama hiç bilmeyenler için modelimizi bütün detaylarıyla sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bu sene e, bu örnek böyle bluzlarda, hırkalarda o kadar moda ki ve çok güzel duran bir örnek ve inanılmaz da hızlı ilerliyor. Bakın çok tatlı, çok güzel bir model. Arka kısmında göstermek istiyorum. Ben böyle küçük bir örnek çalışacaktım ama o kadar keyif aldım ki böyle kocaman bir parça çalıştım sizler için. Ee, gerçekten çok hızlı ilerliyor. Yani bununla sadece hırka, yelek değil, şallar yapabilirsiniz, battaniye, kırlent yapabilirsiniz, runner hazırlayabilirsiniz. Yani dekorasyonda da kullanabilecek çok güzel bir model. Ben çalışırken inanılmaz keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimizi tarif etmek için koton bir iplik kullanacağım. Tığ numaram da üç milim olacak. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Bu modeli istediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde, çok fazla değil, biraz gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Başlangıçta bakın ilk sırada modelimizi kurduğumuz için zincir saymakla uğraşmayacağız. Fazla fazla zincirlerimizi çekerek hazırlayacağız. Sonradan artan zincirimiz olursa bakın burada artan zincirimiz oldu. Keserek ya da sökerek çıkartabiliriz. Şimdi zincirlerimizi göz kararı istediğimiz boyuta gelene kadar hazırlayalım. Burada sizlere küçük bir örnek çalışacağım için bu kadar zincir yeterli. Şimdi tığımızın başına doluyoruz. Burada çekmiş olduğumuz zincirin düz kısmını değil ters kısmını çevireceğiz. Arkada bulunan kesik çizgilere batarak örgümüzü hazırlayacağız. Tığımızın başına doladık. Baştaki bir, iki, üç, dört, beş zinciri bırakıp altıncı zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar doladık. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar doladık. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisi, ikili trabzan örüyoruz. Şimdi bakın oluşturduğumuz buradaki kutu boşluktan sonra dört tane trabzanı yan yana öreceğiz. Dördüncü boşluğumuza da batıp bakın dört tane trabzanımızı oluşturduk. Ara kısımda iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak alt kısımda bir, iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız eğer videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi iki kutu, iki zincirli kutu boşluğundan sonra dört tane trabzanımızı yan yana örüyoruz. İlkini ördük, ikinci trabzan, Üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. dört tane trabzanımızı bu şekilde ördük. Şimdi yine iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Bir iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Yine dört tane. bir, iki, üçüncü boşluğumuza batıyoruz ve dördüncü noktaya batıp dört tane trabzanımızı örüyoruz. Bakın model bu şekilde devam edecek. dört trabzan, iki zincirli kutu boşluğu, dört trabzan, iki zincirli kutu boşluğu şeklinde. Burada baktığımız zaman bakın yine kutuyla başlangıç yaptık. dört trabzan, iki zincir, dört trabzan, iki zincir şeklinde ilerledik. Burada bakın şu dörtlü trabzanları iki iki sayacağız. Yani modeli kurarken burada bakın birinci model, ikinci model, üçüncü model hep böyle ikinin katları şeklinde olmalı. Bu dörtlü trabzan grubu iki, iki, iki şeklinde olmalı. Yani ikinin katları şeklinde olmalı. Bakın buradaki büyük parçamda iki, dört, altı, sekiz, on tane dörtlü trabzan grubumuz var. Burada şimdi daha küçük bir örnek çalışacağım için dört tane nokta benim için yeterli olacak. Tekrar iki zincir, iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak dört tane trabzanımı hemen hızlı bir şekilde oluşturuyorum. dört tane trabzanımı ördüm bakın. Burada bir, iki, üç, dört. Bu ikinin katları şeklinde olacak diye belirttim. Yani modelin oturması için bu örneğin yani dörtlü trabzan grubunun ikinin katları şeklinde olması gerekiyor. Şimdi bitişi yapacağız. Bitişi için bir zincir çekip tığımın başına doluyorum. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batarak bitişi bir zincirlik kutu boşluğuyla bitiriyoruz. Bakın bir zincir, bir trabzan ördük. Şimdi üç zincirle yukarı çıkıp örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Bir zincirlik kutu boşluğuna gelerek bu noktaya bir tane ikili trabzan örüyoruz. Sonra iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Burada dört tane trabzanın ilk ikisini atlıyoruz. Üçüncüsüne batarak ikili trabzan, bir sonraki trabzanın tepesine yine ikili trabzan. Şimdi iki zincirlik kutu boşluğu. Bu iki zincirlik kutu boşluğuna gelerek iki tane trabzan doladık. Burada bakın ilk iki trabzanı örüyoruz. Burada altı tane trabzana tamamlamış olacağız trabzanımızı. Bakın kutudan sonra iki, dört, altı tane trabzanımızı ördük. Şimdi iki zincir tığımızın başına dolayarak burada iki tane trabzan atlıyoruz. iki zincirlik kutu boşluğuna gelerek iki tane ikili trabzan örüyoruz. bir, aynı boşluğa ikinci trabzan. Sonra yine iki zincir tığımızın başına dolayarak burada bakın baktığımız zaman dört, dört, sekiz tane trabzan noktası var. Ortaya da trabzan çalışacağız. Başta iki, sonda iki trabzan atlayarak orta kısımda altı tane trabzana tamamlamış olacağız. Yani burada yaptığımız işlemin birebir aynısı. bir iki trabzanı bırakıp üçüncü trabzana batarak ikili trabzan, bir sonraki trabzana tekrar ikili trabzan, iki zincirlik kutu boşluğuna iki tane trabzan, Hep ikili trabzan çalışıyoruz. Bir sonraki trabzanın tepesine tekrar trabzanımızı ördük. Bir sonrakine yine trabzanımızı örüyoruz. Sonra yine iki zincir tığımızın başına dolayarak burada iki trabzan atlayıp kutu boşluğuna geliyoruz. Bakın buradaki birinci, yani bir zincirli kutu boşluğu gibi düşünün. Bir tane trabzanımızı ördük. Doluyoruz. Bir zincirden sonra gelen bakın buradaki diğer zincir boşluğuna batarak, burada köşelenme olmasın, yani düzgün bir kenar olsun diye zincirin içerisine batarak trabzanımızı ördük. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip yine örgümüzü çeviriyoruz. Burada e, şimdi trabzanımızı dörde çıkaracağız. Burada iki, e, bakın kutuyla başladık. iki. Şimdi burada trabzan sayımız dörde çıkacak. Buradaki üç zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Bir sonraki boşluğa batarak ilk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batarak trabzanımızı ördük. iki zincirli kutu boşluğuna iki tane trabzan. Tekrar iki zincir doluyoruz. Burada altı tane olan trabzanı şimdi ikiye düşüreceğiz. Başta iki atlayacağız. Sonda da iki tane bırakarak ortada iki tane trabzan kalmış olacak. iki trabzan atlayıp üçüncü trabzana batıp iki tane yan yana trabzanımızı örüyoruz. iki zincir çekip dolayarak burada da iki trabzan atlayarak kutu boşluğuna gelip iki tane trabzan örüyoruz. Bakın burada iki tane trabzanımız var. Bu iki trabzanın üzerine de tekrar trabzan örüyoruz. Burada şimdi altı tane yan yana trabzanımızı oluşturacağız. Bir sonraki kutuya batarak tekrar iki tane trabzan. Bakın bu aşamaya kadar örmüşseniz zaten modeli çok rahatlıkla kavramış olacaksınız. Burada modele baktığınız zaman da aslında çok rahatlıkla çıkabilecek bir örnek. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Alt trabzanı ikiye düşüreceğiz. İki tanesini atlıyoruz. Üçüncüsüne batarak yine iki tane trabzanımızı ördük. İki zincir, iki trabzan boşluğuna atlayıp kutu boşluğuna batarak başta yaptığımız gibi bakın. Başlangıçta yaptığımız işlemin birebir aynısı. İki tane trabzan, trabzana ve zincire de batarak dörde tamamlamış oluyoruz buradaki trabzan sayımızı. Bakın dördü tamamlamış olduk. Şimdi bu baklava deseninin içerisinde bir de kutucuklar var bakın. Normalde bunu eğer kutu yapmak istemezseniz eğer bu kutu gelen noktaya direkt trabzanla da geçebilirsiniz. Yani e, burada dört trabzan, iki zincirli kutu, tekrar dört trabzan yapıyoruz. Ama sizler bu kutu boşluğunu istemezseniz eğer burada e, iki zincirlik boşluk yerine iki tane trabzan örerek on trabzanı çıkarabilirsiniz. Yani şu boşlukları istemezseniz eğer. Ama şimdi kutu boşlukları oluşturacağız baklava desenlerinin modelinin ortasına. Yani bunu gösteren de e, zaten bu e, model tam ortalarında böyle kutucuklar var. Şimdi bakın kutucuklu noktaya geldik. Başlarken burada yarım baklava desenlerimiz var bakın. Buradaki yarım baklava desenine de yine ortasına kutu denk geliyor. Bunun için şimdi dört tane trabzana ulaştıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak ilk boşluk zaten zincirin boşluğu. Bakın bir, iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak burada hemen iki tane trabzanımızı örüyoruz. Doladık ve geliyoruz iki zincirlik kutu boşluğuna da iki tane trabzan örüyoruz. Bakın. Kutu dört trabzanı örmüş olduk. Şimdi buradaki iki trabzanı kutuyla atlayacağız. iki zincir çekip iki trabzan atlıyoruz. Buradaki kutu boşluğuna gelerek iki tane trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bu aşamada altı tane trabzanımız var. Burada iki tanesini ördük. Bir sonraki trabzana hemen gelen ilk trabzana trabzan, bir sonrakine tekrar trabzan. Burada dört trabzanımızı ördük. Şimdi baklava deseninin ortasına bakın kutucuk geleceği için burada kutumuzu oluşturuyoruz. bir iki zincir çekip doluyoruz. bir iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak trabzan. Bakın buradaki diğer trabzan. Sonra kutu boşluğu geliyor. Bu kutu boşluğuna da iki tane trabzan örerek bakın baklava deseninin ortasındaki kutuyu oluşturmuş oluyoruz. Sonra iki zincir doluyoruz. Buradaki iki trabzan atlayarak buradaki iki zincirlik boşluğa batıp iki tane trabzan. Sonra hemen iki tane trabzanı trabzan örerek dörde tra-, e, tamamlıyoruz trabzan sayımızı. Aslında baştaki birinci sırayı birebir tekrar ediyoruz. Bakın kutu dört trabzan, kutu dört trabzan. Burada da yine kutu dört trabzan, kutu dört trabzan şeklinde modelimizi oluşturmuş oluyoruz. Sonra bu bitiş kısmında bir tra-, e, bir zincir çekip bir trabzan atlayıp bakın üçüncü zincirin içerisine batarak ikili trabzan örüyoruz. Bu örgünün tek püf noktası köşelerde dört zincirle dönüş yapıp bir zincir bir trabzanla bitişimizi yapmamız. Şimdi yine bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Buradaki bir zincirlik boşluğa gelerek ikili trabzan. Bakın buradaki yaptığım işlemin birebir aynısı. Kutudan sonra iki trabzan, sonraki sıra dört trabzan. Bu şekilde model kendini tekrar edecek. Doluyorum bir sonraki noktaya. Bir trabzan daha. Burada dört trabzana tamamlıyorum bakın. Sonra iki zincir. Son iki trabzan atlayarak kutu boşluğuna batıp iki tane trabzan. Ve burada bakıyorum dört trabzan, iki zincir, dört trabzan. Yani baklava deseninin tam orta kısmı. Burada artık baklava desenini küçültmüş olacağız. Bakın şöyle şu nokta. Tekrar altıya düşüreceğiz. Sonra ikiye düşürmüş olacağız. iki trabzandan sonra iki zincir, iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak burada şimdi trabzanlarımızı öreceğiz. altı tane, ortada dört ve beş iki zincirli kutu boşluğuna denk geliyor. Sonra bu kısımda da yine iki tane trabzan örerek altıya, bakın altıya tamamlamış olduk trabzan sayımızı. Şimdi iki zincir, buradaki iki trabzan atlayarak kutu boşluğuna iki tane ikili trabzan, tekrar iki zincir, bir iki trabzan atlayarak üçüncü trabzana batıp iki tane trabzan üzerine trabzan örüyoruz. Sonra zincir boşluğuna gelip bir tane trabzan, sonra bir iki üçüncü zincirin tepesine batıp ikili trabzan örüyoruz. Bakın bitişi bu şekilde yapıyoruz. Sonra yine üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. İlk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batarak ikili trabzan, sonra iki zincir, buradaki trabzan atlıyoruz. iki zincirlik boşluğa iki tane trabzan, buradaki iki trabzan üzerine tekrar iki tane trabzan, Kutu boşluğuna tekrar iki tane trabzan. Buradaki iki olan trabzanı altıya çıkartmış oluyoruz. Bakın bir taraftan baklava deseni kapanırken yeni bir tanesi açılmış oluyor. Bu şekilde model kendini sürekli tekrar ediyor. Aslında e, oldukça kolay bir model. Şimdi yine iki zincir, bir iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa burada altı tane olan trabzanı ikiye düşürmüş oluyoruz. iki tane yan yana trabzanımızı ördük. iki zincir, iki trabzan boşluğunu bırakıp kutu boşluğuna gelip iki tane trabzan. Burada yine trabzanlarımızı altıya çıkartıyoruz. Başta yaptığımız işlemin birebir aynısı. Sonra iki zincir, bir iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak trabzan ve zincirli boşluğa da batıp ikinci trabzan noktamızı örmüş oluyoruz. Bakın bu şekilde bu sırayı tamamladık. Şimdi bir üst sıraya geçmek için bir, iki, üç, dört zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Bakın zincirli e, kutu boşluğumuzu yapıyoruz. dört zincirden sonra ilk boşluk zaten üç zincirin boşluğu. Burada e, buradaki iki trabzan noktasını atlayıp direkt kutu boşluğuna gelerek iki tane trabzan örüyoruz. altı tane olan trabzanın ilk iki tanesine trabzan örüyoruz. Burada altı trabzan olduğu için bakın buradaki işlemin birebir aynısı. Kutu dört trabzan, tekrar iki zincir. Burada iki zincir, iki trabzan boşluğu bırakıp üçüncüsüne batıyoruz. Şimdi iki tane trabzan üzerine trabzan, sonra iki tane kutu boşluğuna trabzan. Bakın tekrar oluşan baklava desenin içerisine bir tane kutu yapmış olduk. Sonra yine aynı devam ediyor. iki zincir. Bakın buradaki iki trabzan atlayıp kutu boşluğuna batıyoruz. iki tane trabzan. altı olan trabzanı dört trabzan, iki zincir, dört trabzan şeklinde tamamlıyoruz. iki boşluk, üçüncü boşluğa batıp. İnanılmaz keyifli bir model. Birkaç sıra ördükten sonra çok rahat anlaşılacak bir model. Bakın yine aynı şekilde ilerliyoruz. Sonra tekrar burada bir zincir çekip bir trabzan bırakıp üçüncü zincir içerisine batarak burada trabzanla sıramızı tamamlamış oluyoruz. Bakın model bu şekilde kendini tekrar ediyor. Umarım net bir şekilde anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi eğer ekran görüntüsü alırsanız eğer bu aşamada örgü bilenler bile direkt modeli bu şekilde de çıkartacaklardır. Gerçekten çok keyifli bir yapım var ve inanılmaz hızlı ilerliyor. Tarifimiz bu şekildeydi. Bakın burada daha büyük bir örneğini çalıştım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.